Yaz döneminin favori dizi çifti belli oldu. Kerem Bürsin ile Hafsanur Sancaktutan. Kerem Bürsin uzun bir aradan sonra yeniden diziyle ekranlara dönmeye hazırlanıyor.
Bugün bir Kerem Bürsin havuzdan çıktığında bazı kızların gözü kamaşır. Olur öyle der Kerem Bürsin.
En son Sen Çal Kapımı isimli romantik komedi dizisiyle televizyonda yer alan oyuncunun, bir süredir hayranları tarafından yeni projesi merakla bekleniyordu.
Seninle sohbet bol. Aklından ne geçiyor acaba?
Kerem Bürsin'in yaz döneminde yayına başlayacak olan Gün Işığım isimli yeni dizinin başrol erkek oyuncusu olması geniş hayran kitlesinde büyük heyecan yarattı.
Bir de altyazı olsaymış.
Sadece ülkemizde değil, yurt dışında da çok sayıda takipçisi bulunan ünlü oyuncu, yeniden kamera karşısına geçecek ve kariyerinde yeni bir sayfa açacak.
Nasıl? Çok şık değil mi? Hı hı.
Parayı alıp bakıra yatıracağız. Artış bekleniyormuş. Peki.
Kerem Bürsin'in Gün Işığım isimli yeni dizisinde başrolde yer alacağı partneri ise Hafsanur Sancaktutan olarak belirlendi.
Mustafa Kerimcan konuşuyor. Olay yeri.
İkilinin hayranları da şimdiden sosyal medya ortamında beğeni paylaşımları yapmaya başladı.
Aramam var mı benim?
Her iki genç oyuncunun da çok sayıda hayranının olması,
Ne diyorsun?
Efendim?
sosyal medya ortamında Gün Işığım dizisinin
Şömineye dikkat et, yanıyorsun.
Ha, sen de yakıyorsun.
konuşulmasını sağlıyor.
Allah sana araba hırsızı diyen kimse bence ona git de bir konuş.
Yaz döneminin favori dizi çiftlerinin başında Kerem Bürsin ile Hafsanur Sancaktutan'ın geleceğini artık sosyal medyada oluşan bu etkileşim dalgasının büyümekte olmasıyla anlayabilirsiniz.
Sonuçta sen de yetişmiş öğretmensin. Yani bir kariyerin var. Koru. Maazallah bunlar değnek çekmedi.
İkili yeni proje öncesinde bir araya geldi ve ilk pozlarını verdi.
Gelecekler, sen merak etme.
Kerem Bürsin ile Hafsanur Sancaktutan'ın enerjisinin tutacağını da bu görüntülerden birçok hayranı hemen fark etti.
Bence büyük bir şelalenin altında ıslanıyordur.
Bunu çok severek almıştım ya.
Kerem Bürsin, eğleneceğiz, çok güzel olacak.
Laf konuşurken belki en sevmediğim şey. Komiserim ben sen olduğunu bilsem hiç sıkar mıyım? Ben tıkıp tıkıp benim köye ne oldu?
Güzel bir iş de olacak, senaryosu içimize sindi.
Döndüm aynı.
Özgürlük bu işte. Değil mi?
Farklı bir şey olacak, heyecanlıyız diye konuştu.
Kesin bahçesindeki helikopterin pervanesiyle aşırı ferahlıyordur.
Hafsanur Sancaktutan da anlaşıyoruz Kerem ile diye konuştu ve gelecek haftada sete çıkarak çalışmalara başlayacaklarını anlattı.
Toplasan iki kez giydim giymedim takım, tamam mı?
Doğru.
Sancaktutan, en son televizyon ekranında Darmaduman isimli diziyle yer almıştı.
Aşırı ferahlıyorum. Onu düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar.
Gerçekten bak ben beyin olayım istiyorum, anlıyor musun beni? Sokakta kaçmak kovalamaktan kurtulayım istiyorum.
Ay Yapım'ın davetinde ilk kez bir araya gelen iki genç oyuncunun gülümseyen yüzleri ve iyi anlaştıklarının da kameralara yansımış olması da proje öncesinde hayranların Gün Işığım dizisine olan ilgisini artıracaktır.
Çoluğumun çocuğum var, zaman ayırmak istiyorum. Kürşat, anlıyor musun bunu? Ya Kürşat bak ben yetişmiş bir elemanım artık. Know-how var. Tamam mı? Teşkilat benden faydalansın istiyorum ama senin gibi it kopuk yüzünden olmuyor. Bak doğru düzgün tak. Ya siz ne yapıyorsunuz anlamıyorum. Gerçekten suç işlemeye mi
Kerem Bürsin, son on beş yıllık süreçte Türk dizilerinin yurt dışında çok başarılı işlere imza attığını da söyledi.
kalkıyorsunuz? Saat suç işlemeye kalkıyorsunuz öyle. Ya yani insan bir ölene kadar, ölene kadar kanuna uyar ya.
Oyuncu, yurt dışında çok iyi işler oluyor, bence büyük bir
Ben bunu çekmek zorunda mıyım? Ha?
Ne yapıyorum?
başarı.
Kerem Bürsin geliyor.
Kerem Bürsin'in bu sıcakta burada ne iş var?
Ay Yapım'ın global anlamda bayağı önemli, vizyonlu ve çok başarılı bir hareket.
O şimdi buzlarla dolu jacuzzi.
Hepimiz için çok önemli diye konuştu.
Hava o kadar sıcak ki.